Gavs Kasrevi, Şeyh Seyyid Abdülhakim el-Hüseyni Hazretleri ikinci Sohbet. Gavs Kuddise Sirruhu bir sohbetlerinde şöyle buyurdular. Eğer irşad etmek vaaz ve nasihatla olsaydı, çok güzel vaaz eden, nasihatta bulunan hocaların, mollaların etrafında cemaatlerin toplanması ve onları hocaların, mollaların irşad etmesi icap ederdi. Halbuki hiç de öyle değil. Demek ki bu iş zahiri olmuyor. Bu iş, yani kulluğa davet sadece vaaz ve nasihatla değildir. Sadatın manevi tasarrufu tesir ediyor ve irşada sebep oluyor. Yine Gavs Kuddise Sirruhu bir sohbetlerinde şöyle buyurdular. Bir şeyhe sormuşlar, işiniz nedir, sanatınız nedir, siz neyle meşgul oluyorsunuz diye. Demiş ki, bizim işimiz çözmek ve bağlamaktır. Nasıl çözmek ve bağlamak kurban diye sorduklarında şöyle cevap vermiş. Bize gelenlerin kalplerini dünyadan çözer, ahirete bağlarız. Gavs-i Hizani Hazretlerinin huzurunda cezbeli ve hararetli çok kalabalık bir cemaat her zaman bulunurdu. Cezbe, hararet ve muhabbetin çokluğundan kimse huzurunda normal olarak oturamazdı. Halbuki Gavs Kuddise Sirruhu fazla sohbet etmezdi. Umumiyetle sükût ederdi. Fakat tasarrufu maneviydi. Manevi tasarrufta bulunurdu. Bir seferinde oğlu vaaz ve nasihat etmek için müsaade istemiş, müsaade almış ve sohbete vaaza başlamıştı. Sohbetinde Allah'tan bahseder, bir iki saat kadar vaaz eder. Hiç kimseden ses yok, muhabbet ve cezbe emaresi görülmez. Sohbet biter, babası Gavs-i Hizani, haydi kalkın, kâmet getirin der demez, cemaatin içinden bir feryadu figan kopar. Gavs'ın oğlu hayrette kalır. İki saattir sohbet ediyorum, hiç kimsede ses yok. Babam haydi kâmet getirin diyor, bütün millet cezbeye kapılıyor diyerek hayretini dile getirmiştir. Bir tarihte Bitlis'te Gavs'a itirazda bulunmuşlar. Kim biliyor Gavs olduğunu, delili alameti nedir diye fikir serdetmişler. Orada hazır bulunan Bitlis müftüsü, ben biliyorum onun Gavs olduğunu. Onun gavslığına delilim de şudur. Ben de alimim, ilmim var. Bir şehrin müftüsüyüm. Ulu camiye gidiyorum. Bir iki saat vaaz ediyorum. Vaazım bitip camiden çıktığım zaman arkamdan bir kişi bile gelmiyor. Bastonumdan başka bana yoldaşlık eden bulunmuyor. Halbuki Şeyh Abdülhakim çok az sohbet edip kalktığı zaman arkasından en az yüz kişi de beraberinde kalkıyor.
Bu gavslık alameti değil de ya nedir? Biz alimiz, bizim de ilmimiz var. Gerek halk yanında gerekse resmi yerlerde sayılır ve seviliriz, itibarımız var. Ben vaaz ettiğimde camiden bastonumdan başka benimle çıkan olmuyor. Ama onun yüzlerce kişi peşindedir. Gavslık için bundan daha büyük delil olur mu diye itiraz edenlere açıklama yapmıştır. İşte böyle. Eğer zahiri tasarrufla olsaydı, bunca kuvvetli vaizler, alimler gayet güzel vaaz ve nasihat ederek Allah'ı anarak sohbet ederken birçok kimseyi de irşad etmeleri gerekirdi. Halbuki öyle olmuyor. Çünkü irşad işi tamamen manevi tasarrufladır. İnsan tarikata girince bunları daha iyi anlıyor. Huyunun, ahlakının değiştiğini, hiçbir cebir olmadan dünyadan kesilip ahirete bağlandığını, dünyadan soğuduğunu, Allah bahsi sohbetinin her şeyden daha şirin olduğunu, taat ve ibadetin hoş geldiğini insan hemen hissediyor. Bütün bunlar da ancak manevi tasarruflu oluyor. Abdurrahman-ı Tahi Hazretleri henüz tarikat almamışken Gavs-i Hizani için hakikaten Gavs mıdır acaba, bir ziyaretine gidip de baksam diyor. Gitmeden de tasavvuf kitaplarını karıştırıp gavslık alametlerini okuyor. O sırada Gavs-i Hizani Kuddise Sirruhu bir mollasını çağırıyor. Evladım diyor, var Norşin'e doğru git. Orada Abdurrahman'ı gör. Kendisiyle görüşmek istediğimi söyle. Misafirlerim çoktur. Onun için benim gitmem mümkün değil. Lütfen kendisi buraya kadar zahmet etsin. Molla derhal kalkıp Abdurrahman-ı Tahi Hazretlerinin köyünün yolunu tutar. Sorur, soruşturur. Hazreti bulup geliş sebebini anlatır. Diyor ki, beni Gavs gönderdi. Misafirlerinin çokluğundan kendisi gelemedi. Sizinle görüşmek istiyor. Köyüne davet ediyor sizi. Abdurrahman-ı Tahi, vallahi ben de ziyaretine niyet etmiştim. Kal sabah olsun beraber gideriz diyerek gelen mollayı o gece misafir ediyor. Sabah yola beraber çıkıyorlar. Gelmekte olduklarını Gavs haber alınca müritleriyle beraber karşılamaya çıkıyor ve köyün yakınındaki bir tepenin üzerinde beklemeye koyuluyorlar. Abdurrahman-ı Taki Hazretleri ise yolda gelirken tasavvuf kitaplarında gördüğü gavslık alametlerinden yağmur yağınca gavslar yağmurdan ıslanmaz ibaresini düşünerek köye yaklaşmaktadır. Mevsim bahar, gökte en ufak bir bulut emaresi bile yok. Nihayet köye vasıl olup Gavs Hazretleri ile buluşuyorlar. Hemen orada tepenin üzerinde oturarak sohbete koyuluyorlar. Az bir zaman sonra gök gürleyip şimşekler çakarak sağanak halinde yağmur yağmaya başlıyor.
Oysa ki havada hiç bulut yoktu az evvel. Sığınılacak bir yer olmadığı için iyice ıslanıyorlar. Tam bu sırada Abdurrahman-ı Tahi Hazretlerinin aklına tasavvuf kitaplarında gördüğü gavslar yağmurda ıslanmazlar ibaresi geliyor. Başını kaldırıp Gavs-i Hizani Hazretlerine baktığında ne görsün? Üzerinde en ufak bir ıslaklık bile yok. Sanki hiç yağmur yağmıyor. Gördüğü manzara karşısında kendinden geçip bir nara atarak derhal oradan uzaklaşıyor. Gavs-i Hizani'ye kurban Molla Abdurrahman gitti denilince bir şey olmaz, Sadat'ın himmetiyle o tekrar gelir buyuruyor. Hakikaten az bir zaman sonra tekrar geliyor. Hem de bir daha geri dönmemek üzere. İşte böyle. Eğer Yüce Mevla'nın lütfettiği manevi tasarruf, manevi kuvvet olmasaydı böyle bir teslimiyet, böyle bir bağlılık olmasına imkan bulunur muydu? Şeyh Muhammed Diyauddin Hazretleri bir ara hastalanmış, bir müddet camiye gidememiş, evden çıkamamıştı. Bir akşam namazı rabıtadan sonra haber gönderip mollalara eve çağırtmış. Bütün mollalar neşe içinde eve koşmuşlar. Öyle ya, mürşitlerini uzun müddet görememişler, ondan uzak kalmışlardı. Huzura varmışlardı. Hazret müsaade verince kimseye iltifat etmiyor, sakin ve sessiz oturmuşlardı. Bir saat kadar oturduktan sonra Hazret, "Haydi size müsaade verdim, gidebilirsiniz" diye mollaları göndermiş. Huzurdan çıkan bazı mollalar üzüntülü üzüntülü, sohbet olacak diye ne kadar sevinmiştik. Halbuki Hazret hiç konuşmadı. Nasıl geldiysek öyle de dönüyoruz diye konuşurken, bunları işiten Hazret'in hanımı çocuklarına, eyvah ben Hazret'in saliklerini manevi tasarruf ehli zannederdim. Bilmiyordum ki onlar laf-ı güzah peşindedirler. Ben zannediyordum ki onlar manevi tasarruf peşinde koşanlardandır. Halbuki onlar laf peşinde koşuyorlar. Bu durumda Allah'tan uzaktırlar. Hakiki Nakşibendi olamamışlar hala diyerek ağlamıştır. Çokları vardır ki şeyhlerinin huzurunda otururlar. Fakat şeyh hiç sohbet etmez. Ama lazım gelen irşadı da sohbetsiz olarak yapar. Onlar sohbet peşinde değillerdir. Sohbet bir eğlencedir. Nasıl çocukları lafla eğlendirir, lafla kandırırlarsa sohbet de aynen onun gibi bir şeydir. Sohbet cennetten bahsedip neşelendirmek, cehennemden bahsedip korkutmak içindir. üç dört yaşlarındaki çocukları bazen korkutup, bazen mükafatlandırma gibi bir şey. İşte sohbet de salikler için böyledir. Bazen neşelendirir, bazen hüzünlendirir, bazen cennet bahsi ederek mesrur etmek suretiyle ta Nakşibendi tarikatına alıştırıncaya kadar sohbet devam eder.
Esasta hakiki Nakşibendilikte sohbet yoktu. Tarikat-ı Nakşibendi'de bir rükün mesabesinde olan sohbete pek kıymet verilmezdi. Zaten bu zamanın insanlarını Sadat'ın himmeti manevi tasarrufu olmadan düzeltmek çok zordur. Çünkü fesat çoğalmış, her tarafı zorluk sarmış, Sadat'ın himmeti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin himmeti olmadan muvaffak olmak mümkün değildir. Eğer bütün bu himmetler olmasa, Nakşibendiye tasarrufu bulunmasa idi, bu zamanda Allah'ın yolunu tutmak mümkün olmazdı. Çünkü insanda bir kuvvet kalmamış, eskiden insana musallat olan iki düşman vardı, nefis ve şeytan. Şimdi ise onlardan başka bütün alem insanın dinine, imanına düşman olmuştur. Kuvvet-i maneviye olmazsa, Nakşibendi silsilesi ve onların himmeti bulunmazsa, mücadele edip muvaffak olmak mümkün olmaz. İnsan o güç ve takati kendinde bulamaz. Peygamberler dahi insanın yardımına gelirler. Manen yardımcı olup insanı desteklerler. Eğer onların da manevi kuvvet ve destekleri olmasaydı, bu zamanda hiç kimse yakasını kurtaramaz, imanını muhafaza edemez ve onu koruyamazdı. Bu gerçekleri bilen insanın Nakşibendi tarikatı Pakistan'da, Hindistan'da, Yemen'de bile olsa hiç durmadan onlara kadar koşup tarikat alması icap ederdi. İşte bu zamanda tarikatın menfaatinin ne kadar çok olduğunu, imanın hakikatini arayanlar, Allah yolunda olmak isteyenler ve Allah dostluğunu kazanmak isteyenler bilir. Şeyh Ahmed Haznevi Kuddise Sirruhu buyuruyor, diyor ki, Hazreti Şeyh Muhammed Diyauddin Hazretlerini ziyarete gitmiştim. Hazret ata binmiş gidiyordu. Beni görünce atının başını kıstı ve yüzünü bana çevirdi. Beni yanına çağırarak şöyle buyurdu. Molla Ahmet, insanın şu kadar, zerre-i miskal kadar nefsi olsa o Allah'tan uzaktır. Ve hayvanını sürerek yoluna devam etti. İnsanın evini yıkan en büyük düşmanı onun nefsidir. Onun için insanın kendinden haberi olmalı, nefsin tuzaklarına düşmemeye çalışmalıdır. Nakşibendi yolunun bütün çalışmaları nefsi öldürmek içindir. Ancak nefis ölüp gittikten sonra her şey düzelmeye başlar. Şah-ı Hazne şöyle anlatmıştı. Norşin'e gitmiştim. on beş yirmi gün Hazret'in evinde kaldım. Malum yemeğimiz darı ekmeği ve darı çorbasıydı. Bir gün Hazreti ziyarete Muş tarafından bir ağa gelmişti. Hazreti ve mollalarını da yemeğe davet ediyordu. Hazret daveti kabul etti ve icabet edeceğini bildirdi. Benim de keyfim geldi. Kendi kendime düşündüm. Nasıl olsa ben de ziyarete giderim. Güzel yemekler yerim diye nefsim çok zevklendi. Hemen çarıklarımı ıslansın diye rahat giyeyim diye suya bıraktım.
Nihayet Hazret gitmek için hazırlığını yaptı. Ben de diğer mollalarla beraber hazırlandım. Hazret çıktı, yüzünü bana döndürüp, haydi gidiyoruz, bütün mollalar benimle beraber gelsin. Yalnız Molla Ahmet kalsın, o gelmeyecek buyurdu. O zaman ben ayrıldım. Hazretin neden öyle dediğini anladım ve nefsime dönüp dedim ki, bütün suç sendedir. Sen güzel yemekler yerim diye iştahlandın. Güzel yemeklere tamah ettin. İşte bunun için Hazret seni götürmedi. Yine Şah-ı Hazne anlatıyor. Bir gün Hazret bana sordu. Molla Ahmet, sen yemeklerini nerede yiyorsun? Dedim, sofilerle beraber yiyorum kurban. Tekrar sordu. Peki nerede yatıyorsun? Aşağı divanda yatıyorum kurban dedim. Hazret benim bu cevaplarımdan çok hoşlandı, keyfi geldi ve ferahladı. Bana çok iyi yapıyorsun, aşağı divan çok hoştur. Seyda orada sohbet ettiği, çok teveccühlerde bulunduğu için oranın nispeti çok fazladır. Yukarı divan ise ağaların yeridir. Şeyh Alaaddin, Şeyh Mahmudu Karakuyi gibi zatlar hep orada kalırlar. Yukarı divan ağalar yeri, aşağı ise Seyda'nın divanıdır. Orada çok hatme, çok sohbet ve çok teveccüh yaptığı için nispeti bol, çok hoş bir yerdir orası, dedi. İnsan nefsini bilmeli. Eğer nefsini bilirse halk da ondan istifade eder. Seyda-i Molla Ramazan anlatıyor. Bir seferinde Hazretin huzurunda bulunuyordum. Seyda-i Mezzin de oradaydı ve daha hatırlamayacağım başkaları da vardı. Birden Hazret yüzünü bana çevirdi. Molla Ramazan dedi. Buyur kurban dedim. Haydi bana ço ço de bakayım dedi. Ben utandım, emrini yerine getirmedim. Bu sefer Seyda-i Mezzin'e dönüp Molla, hala Molla Ramazan'da nefis var, henüz nefsini yenememiş dedi. Bunun üzerine emrini yerine getiremediğimden dolayı çok pişmanlık duydum. Çok üzüldüm. Kendi kendime bir daha ne emrederse yapacağım diye söz verdim. Ondan sonra emrini gözetlemeye başladım. Aradan bir iki hafta geçti. Ben ise bir emir olursa hemen yerine getireyim diye gözetliyordum. Bir ara bana döndü. Molla Ramazan bana biraz su getir dedi. O kadar heyecanlandım ki bana Molla Ramazan kalk oyna dediğini zannettim. Hemen kalktım, raks etmeye başladım. Hazret bana çok güldü ve şöyle dedi. Şuna bakın hele, ben su istiyorum, o ise kalkmış oynuyor. O zaman yaptığım hatayı anladım. Ama böylece nefsim bir daha kırılmış oldu. İnsanda nefis olmaması lazım. Nefis insanda olduğu müddetçe kendini yok bilmelidir. Bir seferinde Kadiri şeyhlerinden Molla Abdurrahman'ın bir sofisi Seyda'yı ziyarete gelmişti. Seyda Sofi'ye bize biraz Molla Abdurrahman Çoğreçi'nin sohbetinden söyle dedi. Sofi ise vallahi kurban hiç aklımda sohbeti yok deyince Seyda, hiçbir şey de aklına gelmiyor mu diye sordu. Sofi biraz düşündü. Evet, bir sohbeti hatırladım. Şeyhim der ki, gübre olunmadıkça su üstünde kalınmaz. Bu söz Seyda'nın çok hoşuna gitti. Çok keyfi geldi. Vallahi çok doğru bir söz dedi. Bundan daha güzel bir şey olmaz. Sözü doğrudur. İnsan nefsini gübre etmedikçe su üstünde kalamaz. Nefis olduğu müddetçe insan bir şey olamaz. Gübre hafif olduğu için suyun üstünde kalıyor, yükseliyor. İnsan nefsini hafif tuttukça yükselir, su üstünde kalır. Yok eğer insan ağır olursa suyun dibine batar. İnsanın nefsi olduğu müddetçe insan ağırdır, suyun dibine çöker. Seyda, bu sohbetten daha güzel bir şey yoktur. Bu çok büyük bir sohbettir buyurdu ve kahyasına dönüp, kesende ne kadar paran varsa bu sohbetin karşılığı olarak Sofi'ye ver. Kahya baktı, kesede beş altın mecidiye vardı. Kurban beş mecidiye var dedi. Seyda hepsini Sofi'ye vermesini emretti. Sofi almak istemedi. Her ne kadar feryadu figan edip ihtiyacı olmadığını beyan ettiyse de Seyda hayır alacaksın, senin bu sohbetin çok kıymetlidir. Gavs'ın başı için ne kadar para olsaydı kesede tümünü sana verecektim buyurdu. Hakikaten insan nefsini gübre olarak mülahaza etmedikçe su üstünde kalamaz. İnsan nefsini gördüğü müddetçe Rabbine kavuşamaz. Ne zaman nefsini öldürürse, yani terbiye ederse Allah'ına o zaman kavuşur. İnsanı helake götüren nefsidir. Firavun, Şeddat ve Karun gibi ilahlık davasında bulunan ve helake gidenler hep nefisleri yüzünden bu felaketlere uğradılar, o hallere düştüler. Nefisleri büyüdü, büyüdü, sonunda ilahlık davasına kalkıştı. Çünkü nefis kendinden üstün hiçbir varlığın bulunmasını istemez. Büyüyüp terakki edip elde etmek için hiçbir şey kalmayınca haşa ilahlık davası etmeye başlar. İşte onlar da haddini aşmış, azgınlaşmış nefislerinin iddiasına uydular. Sanki Firavun kendisinin ilah olmadığını bilmiyor muydu? Biliyordu tabii. Söylediklerinin aslı olmadığını çok iyi biliyordu. Fakat maalesef büyüyen ve büyük iddialara kalkışan nefsine kendisi de uyuyordu. Halbuki Firavun evveliyatında fakir bir kimseydi. Bir çobanın oğluydu. Babası çobandı. Kendisi ise bekçiydi. Bir gece inkılap yapıp padişahı öldürerek ve bir gecede padişahın sadık adamlarını ortadan kaldırmak suretiyle tahta geçtikten sonra nefsi azgınlaştı, büyüdü ve neticede başına büyük felaketler açtı. İnsan biraz düşünsün ki Allah'ın azameti ve büyüklüğü karşısında ne kıymeti olabilir?
İnsanın değeri azamet-i hüda karşısında bir pire kadar bile olamaz. Yaratılışına bir baksın neydi? Nasıl meydana geldi? Allah kendisini nasıl yarattı? İşte böyle insan kendi yaratılışını mülahaza ederse azamet-i hüda karşısında aczini daha iyi görüp daha iyi anlar. Nefsinin telkinatına kanıp kendini bir şey zannetmez. Her şeyden evvel insanın kendini tanıması lazım. Kendini tanımayan Allah'ı da tanımaz. Kişi kendini tanıması için evveliyatını düşünmesi lazımdır. Allah'a karşı durumunu düşünmesi lazımdır. Görecek ki insan azamet-i hüda karşısında hiçbir kıymeti yoktur. İnsan kendi fakirliğini, aczini, biçareliğini görür ve bilirse Allahu Teala o zaman onu yükseltir, onu âli eder, ona mertebeler ihsan eder. Şayet insan kendini bir şey olmuş zannederse o insan yok sayılır. İnsan kendini adam olarak görmemeli, nefsine bu payeyi vermemeli, vücudunu ve nefsini yok bilmelidir. Her türlü günah, kullara yapılan zulüm ve hakaretin hepsi nefisten geliyor. Onun büyüklük taslamasından ve kibrinden geliyor. Ne zaman ki insan fakirliğini, aczini kendinden aşağı bir mahluk olmadığını idrak etse, insanda kibir ve azamet kalmaz. İşte o zaman Allah'ın emirlerine göre hareket etmeye başlar. Mesela insan bin kişilik kabilenin içinde tek başına bulunsa, onlara muhalefet etmeye, onlarla mücadele etmeye gücü yeter mi? Tabii yetmez. Onlara karşı biçare, kuvvetsiz ve zavallıdır. Dolayısıyla her emirlerine uymak mecburiyetindedir. Öyleyse azamet-i hüdaya karşı da insanın boynu bükük, mahzun olması lazımdır. Kendinde kuvvet ve kudretin olmadığını bilmesi lazımdır ve ona göre hareket etmesi, her emre mutlaka uyması gerekir. Allah dostları daima fakir ve mahzunlar arasında olmuştur. Sadatın nispetleri fakir ve nefissiz ve boynu büküklerin üzerine olmuş, hulefa hep onlardan olmuştur. Mesela Şah-ı Hazne o kadar fakir, abdal, kendi halinde imiş ki diğer sofilerden hiç fark edilmezmiş. Kimse kendisini tanımazmış, molla olduğunu bile bilmezmiş, ancak arifler müstesna. Herkes onu garip bir sofi olarak bilir, değer bile vermezmiş. Hazret de öyleymiş. Büyüklerin kendi nefisleri için hiç çalışmaları olmamış. Hazretin şeyhi Şeyh Fethullah, kışın karda kızağına biner, köylere irşada giderken Hazreti çağırarak kendisini çekmesini istermiş.
Bu duruma Seyda'nın bazı hülefa ve salikleri itiraz etmişler. Hazret şeyhinin oğludur. Onun için hatırını hoş tutması, onu incitmemesi, ona hürmet etmesi lazım olduğu halde nasıl olur da o kızağa binip keyif sürerken şeyhinin oğlu zahmet ve meşakkatla kızağını çekiyor demişler. Duruma muttali olan Şeyh Fethullah, "Üstadım Seyda oğlunu bana teslim etti ve ben de böyle hareket etmeyi uygun görüyorum. Yok eğer size teslim etmişse bildiğiniz gibi yapmakta serbestsiniz" buyuruyor. Şeyh Fethullah bilmiyor muydu şeyhinin oğluna hürmet etmesi, önünde kalkıp arkası sıra gitmesi lazımdır? Tabii ki biliyordu. Fakat şeyhinin oğlu kendisine hizmet edip de manevi değer kazansın diye böyle yapıyordu. Kendisi adab ve erkanı terk ederek ziyanına razı olarak şeyhinin oğlunun istifade etmesini, Allah'a ulaşmasını, menfaat görmesini istiyordu. Ziyanı bana, kârı ona olsun diyordu. Nitekim de öyle oldu. Hazretin birkaç senelik hizmetinden sonra Şeyh Fethullah Hazreti çağırıp, artık sen yetişmiş bulunuyorsun, buyur babanın makamına geç ve irşada başla diyerek irşat makamına oturtuyor. İşte böyle Allah yolu hizmetle kazanılır. Abdallık ve fakirlikle elde edilir. Ağalık, pehlivanlık ve padişahlıkla olmaz.